Ses mi hepsi onların kanka?
Aha ses hiç şey normal şey koymadım. Ses bir şey değil.
Zaten iki üç mermi sonra alışırız.
Şimdi ilk ben mi atayım? Sesi duymak istiyor musunuz?
At ya, sesi duy, sesi
Bence at kanka.
Ha?
duysun, alışsın millet.
Bence at. Oğlum dur.
At dediğinizde atacağım.
Şeye doğru
At.
Sizler sürpriz
Kaçmayın. Kaçmayın. Buraya gelin bir.
Kim o ne lan?
Bir tane daha at. Abi bir tane daha at.
Şeyi bıraktığı zaman
zıpladılar amına.
Ya ya bir tane daha at.
At dediniz oğlum. Ben sürpriz yapmadım. At dediniz.
Ama zaten ses fişi.
Var mı atmak isteyen?
Ben atarım.
Var nişan hedef atıyormuşsun gibi at ki
e,
Ha, aynen.
patlamayı hisset, tamam.
bu hiç tepmiyor.
Oo onu sikeyim, kulağım çınladı.
Ağzınızı açın atarken. <laughs> Bize dönme salak.
Ne oldu, iyi misin?
Oğlum size niye dönüyorum? <laughs> Şuraya dönecek.
Bir şey yapacağım da ona açıp açıp durmayalım.
Emre bize doğrultma şu silahı, salak mısın lan?
Böyle beklemiyordum ha. E gidiyor.
Ben uzağa atacağım diyordun. <laughs> Ben uzağa atacağım.
Atarım.
Bu tepmiyor amına koyayım.
<laughs> Ato.
Bunda bile sarsıldın.
Atacağım mı? Benlik değil abi.
Ver. Al. Doldu, kurdun mu? Dolduracak mı?
Dolduracak.
Tamam.
Feci.
Çınlayacak.
Çınlıyor çınlıyor.
Çok
Sıkıntı yok.
Yapma amına koyayım
çok
Hadi hadi bir şey yok.
ya.
değil değil.
Haydi.
Sana çok gelmez o, anlamazsın. Oo, çevirme çevirme.
Elini hemen bırakma kanka şey, şeyden.
Bir tane daha var. Tamam. Tamam kurdum, doldurdum. Var mı atmak isteyen?
Ver atayım ben bir.
Al.
Sonuncuyu ben atayım.
Ha, emniyet kapalı.
Var mı içinde?
Var. Emniyeti açtık.
Oğlum başlatmamışsın ki.
<laughs> Oğlum sen elinde tutuyordun, o, olduğu gibi aldım ben.
Neyse daha fişek var, sıkıntı yok baba.
Aynen.
Şovunu yaparım.
<laughs> Var mı?
Oo, çok yakınlaştın lan.
Dibine atıyorsun ha.
Hakikaten yakın.
Vallahi.
Vurdu. Helal ki. Vuramadı. Toprağa deldi biraz.
Altına gitti bu sefer. Tam altına gitti. Yani işte atıcıya gelmez.
Sıkı tutuyorum ben bunu bu arada.
Bak şu elin sıkı tutsun.
Çıkar, çok ses çıkar.
Bu elin sıkabildiği kadar sıksın. Bu elin sadece tetiğe bassın.
Askeri şey G üç G üç indirmez
Aynen.
Tutan elin, yani omzunla bu elin tutacak silah.
ses.
Bu el sadece tetiğe basacak.
Aynen öyle.
Kurmamışsın.
Kurmadık.
Kurmamışsın. Kur.
Çek bırak. Tamam şimdi atar.
Tamam. Şimdi devam. Emin misin?
Gene aşağı attı.
Sol aşağı atıyorsun.
Yine mi aşağı gitti? Evet.
Sol aşağı atıyorum. Tam alt dibine geldi lan.
Helal lan sana.
Biz bu
Oy. Aslan
İçinde vurdu adam ya. Helal. Askerlik kolay değil değil mi?
Olmadı olmadı. Olmadı abi.
Almadı mı?
İyi.
Olmadı. Hah şimdi aldı.
Çatışma şeyinde yaptığını düşün yani, anladın mı?
Aynen. Havası.
Boşa attın.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
<laughs> Baştan çek. Baştan çek.
Geri al. Geri al.
Helal ki.
Bir dakika.
Nasıl lan?
Bir dakika dur bir.
Kan kapağını atmaya çalışsana.
Yakındı hadi.
Abi.
Dur bekle.
Patlatmadı bunu. Aç abi. Şey aç. Tamam.
Kapat.
Patlar yüksek ihtimal şimdi.
Başa sıktım.